Ve selamun aleyküm gençler. Ben bebek. <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar çok efsane bir şeyimiz var. Bugün arkadaşlar bebek olduk. Lakin ne bir bebek emlak olduk, ne normal bebek olduk, ne küçük bebek. <laughs> Çok saçma bir yere gidiyor şimdi. Bugün arkadaşlar öyle bir modumuz var ki, öyle bir modumuz var ki ikindiye kalmadan moda hasta olacaksınız. Ben niye espri yapmaya çalışıyorum bilmiyorum. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bebek olacağız. Lakin başlığı doğru okudunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz G T A beşteki hiçbir zombi modunda normalde siz zombi olamıyor ve insanları zombiye dönüştüremiyorsunuz. Peki bunu nereden biliyoruz? Ben yaklaşık yetmiş seksen bölümlük bir zombi hayatı serisi yaptım. Misal sağ üst köşeden bir bölümünü izleyebilirsiniz. Genelde zombilerden kaçıp hayatta kalmaya çalışıyoruz. Lakin bugün... Ah, zombi biz olacağız oğlum, zombi biz olacağız. Ve Alexis'le yavlayacağız. Hey hey Alexis. Hey hey av. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi psikopat manyak bebek zombi olmuş durumda. Bu zombi modu yeni bir mod arkadaşlar. Ve inanamayacaksınız ama artık zombilerden kaçmıyoruz. Tam aksine onların lideri oluyoruz. Şuradan inelim de ölmeyelim. Ee, sıkıştık araya. Oğlum ben gerçi on beş santim bebeğim. Oraya nasıl sıkıştım? Allah Allah. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuradaki kadını görüyorsunuz değil mi? Ona yanaşacağım ve kulağına ilginç bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok şaşıracak. Bu arada koşabiliyoruz. İlginçtir ki. Burada zombiyken koşabiliyorsunuz. Bakın. Şimdi şu kadın... Pardon Mimi. Eee, gel lan buraya. <laughs> Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kadını zombileştirdik. Ve bayıldı. Bakın bu saatten sonra artık bizim adamımız. Koş kızım. Koş. Bana yeni zombiler yarat. Yürü. Yürü şöyle gel. Gel böyle. Aha bakın arkadaşlar bakın. Bak iyi bak. Oha oğlum şuna bakın. <laughs> Gel. Gel çocuğum. Yeni zombi. Bugün şehirdeki herkesi zombi yapacağız arkadaşlar. Saldırın. Saldırın. <laughs> Gel lan buraya. Gel. Gel bakayım. Çökmek bir işe yaramaz. Gel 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 gel. Gel genç arkadaşım gel. Gel lan gel, ısıracağım gel. Bir şey yok. <laughs> Zombi ordusuna merhaba değil. Arkadaşlar.
Zombi ordusu. Yani bebek zombi ordusu. Sallayın zombileyim. Sallayın. Oğlum şunlara bakın lan. İyi bakın şimdi, iyi bakın. Arkadaşlar bugünkü amacımız bütün dünyayı zombiye çevirmek. Ve bunu zombi adamlarımızı kullanarak yapacağız. Görüyorsunuz. İlk virüsü ben attım ve artık herkes zombi olmaya başladı. Şöyle yanlarına gidelim de zombilerimizin yanında duralım arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Pembeli bir adam. Ve artık pembeli bizim adam. Gördünüz mü? <laughs> Oğlum çok keyifli. Bunun serisi bile yapılır. Düşünsenize. Zombinin hayatı arkadaşlar. Harika değil mi? Sarıyı yakalayın. Sarıyı. Dalın ona. Onu da istiyorum. Yavaş yavaş yemeyin oğlum, yemeyin. Durun. Oha! Saldırmaya geçtiler Minecraft şeyli adamlar. <laughs> Yakalayın. Yakalayın şunu. Rah! Yakalayın. Emçükleyin hepsini. Yürüyün zombi ordusu. <laughs> Arkadaşlar herkesi dönüştürdük. Şuna bakın. Şehirde arabayla gezen insanlar var. Yakalayın şunları. Seni yiyeceğim. Çık lan arabadan. <laughs> Harika. Çıkın arabadan. Çıkın. Ç Oğlum ezmesene. Aa eziyor beni. Kafa atıyor. <laughs> Gel buraya. Gel. Yakalayın. Yakalayın, kaçıyor. Kaçırmayın. Arkadaşlar, zombilerden kaçma imkanınız yok. Herkesi ve her şeyi yiyeceğiz. Tamam çocuklar. Şşt, çığlık atmayın. Sakin. Yürüyün. Daha işgal etmemiz gereken insanlar var. Bütün gezegeni zombi yapacağız. Zombi. Zombi. Evet, ben de öyle dedim. Zombi. Bakın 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 bakın. Kavgaya geliyor. Ve kaslı arkadaşımız aramıza katıldı. Arkadaşlar, herkesi zombi yapıyoruz. Lan! Zombi arkadaşlarımı nasıl ezersin? Çık lan arabadan. Çık! Çık arabadan. Gel buraya. Yakalayın çocuklar. <laughs> Oğlum ömrümde bu kadar manyak mod oynamadım ben. Yakalayın. Herkesi zombi yapın. Çık kız dışarı. Çık da bir ısırayım. Çık. Çık bakayım. Gel buraya gel. Gel. Takımımızda güzel bir kız da olsun değil mi arkadaşlar? Gel bakalım. Oo, daha güzeli. Lan yakalayın, gidiyor. Lifeguard gidiyor. Allah kahretsin. Onu kaçırdık. Neyse, önemi yok. Aa, motosikletten düştü. <laughs> Yakalayın. Oğlum tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir mod arkadaşlar? Yamyamlık level yüz. Tutun. Hepsini yutun. Hepsini. Hem tutun hem yutun zombileri. Çık arabadan. Çık. Kafa atıyorsunuz ve arabayı patlatıyorsunuz oğlum. Bu nasıl bir güç?
Arada birbirimizi de yiyelim arkadaşlar. Sonuçta nedir? Aile dayanışması. Ben şu kızı yemek istiyorum. Gel bakayım buraya. Senin vitaminin fazlaymış falan. Resmen hepsinden besleniyorum. Bakın bakın bakın. Oo. Liderleri olduğum için istediğim kadar ısırıyorum. Yalnız bu patlayacak, kaçın. Kaçın çocuklar. Yürüyün. Polis merkezine baskına gidiyoruz. Yürüyün. Adamlarım benim. Yürüyün. Eee, mama. Gel lan buraya. Yakalayın. Oha. Kamyoncu ne yapıyorlar oğlum? Ay. Adam yalan oldu arkadaşlar. Çocuklar. Liderinizi takip edin sen oğlum. Sürünün lideri benim. Oha. Elinde Minecraft şeyiyle geziyor lan. Pickaxe'iyle. Gel buraya gel. O da bizden çocuklar. Herkesi dönüştürün. Herkesi. Hepsinin dönüşmesini istiyorum. Harikasınız çocuklar. Yürüyün. Bütün şehri işgal edeceğiz. Abo, zombi kıyameti. Hemen polisi aramam lazım. Yakın. Yıkın. Herkesi dönüştürün çocuklar. Oğlum trafik lambalarını falan indirmeyin, o kadar da değil. Yakın yıkın. Polis geliyor lan galiba. Siren sesini duyuyorsunuz değil mi? <laughs> Gel buraya gel. Kaçma. Yakalayın çocuklar. Yakalayın. Acımayın. Hepsini dönüştürün. Hepsini. Polis mi geldi? Nerede? Siren sesi geliyor. Bunun olması zaten bekleniyordu arkadaşlar. Hepimizi biçti lan adam. Tırla hepimizin üstünden geçti. Polisi istiyorum. Polisleri dönüştürün. Dönüştürün. <laughs> Polisler de bizden. Arkadaşlar, işte zombi kıyameti böyle başladı. Ben serilerimde gösteremedim ama her şey bir çocukla başladı. Zombi çocukla. Gördüğünüz gibi. Oğlum bu mod gerçekten efsane. Bununla var ya, yemin ediyorum efsane bir seri çıkartabilirsin. Baksanıza. Ben çıkartabilirsin derken kendime söylüyorum. Buradan not alalım. Selam. Merhaba. Gel buraya bakayım. Aa, bırak o silahı. Artık sen de zombisin. Harika. Silahı bırak oğlum silahı. Artık zombisin. Silaha ihtiyacın yok. Yürüyün çocuklar. Oğlum çok merak ediyorum ya. Daha fazla polis geldiğinde nasıl olacak? Orada kadın. Ulan zombi mombi ama hala sapıklar var aramızda. Oğlum bir kadına mı dalacaksınız hepiniz? Oha. Harbiden bir kadının üstüne gidiyorlar arkadaşlar. Şunlara bakın. Belli bir süre büyüdükten sonra galiba beni dinlemiyorlar. Bakalım takip edecekler mi beni? Aa yok, ediyorlar ediyorlar bakın. Ben karşıya geçiyorum. Hepsi geçiyor mu? Yok, bir kısmı gidiyor. Gelin böyle gelin.
Zombiler, polislerden korkmanıza gerek yok. Onlar sizden korksun. <laughs> F B I mi? Merhaba F B I. Merhaba, hoş geldiniz. Oha, silahlı adamlar gelmiş lan. Çocuklar! Sivetleri salıyorlar. Sivetleri de öldürün. Hepsini öldürün. Ya, F B I yiyorum. Artık bendensiniz. Bendensiniz. Dönüştürün. Hepsini dönüştürün. Özel harekatları dönüştürün. Hepsini. F B I'larda dönüştürün. <laughs> Hiçbir şansları yok arkadaşlar. Yiyin. Hepsini yiyin. Onu da yiyin. Herkesi yiyin. Selam, merhaba. Nasıl ama? Hep biz zombilerden kaçıyorduk arkadaşlar. Artık onlar bizden kaçıyorlar. Bakın. Artık saldıran insanlar biziz. Yani zombiyiz. Selam özel harekatlar. Bakın. Bizim gruba katılmak ister misiniz? Gelin bence zombilere katılın. Ücretsiz beslenme desteği de sağlıyoruz. Yiyin çocuklar. Yiyin onu. Şu arkaya saklananı ben yiyeceğim. Gel bakalım. Gruba hoş geldiniz özel harekatçılar. Arkadaşlar bir sınır var mı? Ya da oyun çöker mi bilmiyorum. Lakin herkesi zombi yapabiliyorsunuz. <laughs> Bugün Hulk gelse onu bile dönüştürebiliriz. Ne oluyor lan? Helikopter düşüyor. Nereye düştü? Oha! Helikopteri düşürdük. Yürüyün. Ölmemiş insanlar varsa dönüştürün. Helikoptere. Ah, sivil. Çocuklar. Lideriniz benim. Beni takip edin. Gelin. Bu taraftan gideceğiz. Ve arkadaşlar, salgının on üçüncü dakikasıydı. Her yer düşmüş, bütün insanlık pes etmişti. İşte bir zombi salgını böyle başladı. Artık dünya üstünde hiçbir insan kalmamıştı. Bir tane bebek herkesi dönüştürmüştü. Oğlum harika lan. Kur'an çarpsın acayip eğleniyorum. Aa, özel harekat. Salın salın, halatları bir salın. Atlıyorlar lan. Bunlar da zombi olmak istiyor galiba. Hoş geldiniz. Merhaba. Zombi oldular lan. <laughs> Virüs çok hızlı yayılıyor arkadaşlar. Atlayıp atlayıp ölüyorlar bakın. Geldi. Atlayacak mı şimdi? Bir dakika. Heh. Bakalım. Bak bak bak. <laughs> Oğlum adamlar da zombi olmak istiyor. Harika. Köpekleri de zombi yaptık. Oha. Şuna bakın. Arkadaşlar bu da zombi. Tutun şunu. Şu normal insan. Tutun. Tutun hepsini. Kadınları da yakalayın. Gelin buraya kızlar. Oğlum acayip kaptırdım kendimi. Kur'an çarpsın çok keyifli. Gelin lan buraya. Aa, kaçmayın ama.
Selam dostum. Çıkar mısın? Çık lan. Çık arabadan. Yakalayın çocuklar. Kaçmasına izin vermeyin. Diyeceğim de yakaladılar, tamam. Isırın onu. Isırın. Onu da istiyorum. Onu da dönüştürün. <laughs> Harika. Resmen bir zombi istilası başlattık arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Benim çocuklarım hepsi. Gurur duyuyorum. Gurur. Herkes düştü arkadaşlar. Polisler, askerler, F B I'lar, özel harekatlar. Herkesi zombi yaptım. Aha, biri geldi. Nerede? Ha, burada. Yakalayın. Kaçırmayın. Tutun onları da. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün bir çocuk olduk ve öyle böyle bir çocuk olmadık. Resmen zombi salgınını başlattık. Bebek olarak ilk bir kişiyi ısırdık. Siz de o kişiyi hatırlıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bir kadından bir ordu yarattık. Nasıl ama? Yeni mod hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bundan güzel bir seri çıkar mı? Şayet düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlara harika bir zombi serisi başlat da izleyelim ya. Nerede kaldı zombinin hayatı yazmayı unutmayın. <laughs> Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi, saldırın çocuklar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bu arabalara binemiyoruz galiba. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum bir kişinin arkasından gitmeyin. Tamam bırakın. Zaten orada oldunuz. Bırak. O Oha. Hulk. O, o kafanda yazan dokuz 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 Gü güç mü? Hmm. Selamlar demir çocuk. Hoş geldin. Nasıl gidiyor işler bakayım? O olamaz. Sen yine mi kas geliştirdin? Sen nasıl kas geliştirirsin? Zaten büyüktün. Çok da zor olmadı. Çünkü ben Hulk'ım. Ha? Oğlum konuşuyorduk lan. Sen direkt bombalamaya mı geçtin? <laughs> Ne oldu? Küçük makinaların işe yaramıyor. Oo, yarıyormuş. Gel bakalım. Bir de benim makinalara bakalım. İstersen. Sık bakayım. Sık oğlum. Ah, çok canım yandı. Hulk smash. Gel bakalım. Oo, lazer kavgası ha. Gel lan buraya. Nereye gittin? Iron Man. Gel. Oo. İşte buna kavga derim. Smash. Smash. Ulan senin ben. Gel bakayım buraya. Oh. <laughs> Yok ettim lan.